Merhaba, bugünkü konumuz oldukça hassas ama bir o kadar da önemli. Hastanede yatan bir çocuğun gözünden dünyaya bakacağız. O korku dolu anlarda, o yabancı koridorlarda neler hissettiklerini anlamaya çalışacağız. Ama sadece sorunları değil, aynı zamanda modern tıbbın bu minik ruhları nasıl iyileştirdiğini, ailenin bu süreçteki yerini, yani işin hem psikolojik hem de insani boyutunu mercek altına alacağız.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce hastane ortamının bir çocuk için neden bu kadar ürkütücü olduğunu temelden anlayacağız. Sonra yaş gruplarına göre tepkilerin nasıl değiştiğini göreceğiz. Tabii bu süreçte ailenin yaşadıklarına da değineceğiz. Ve son olarak tüm bu zorluklara karşı geliştirilen harika çözümlere, yani modern pediatri yaklaşımlarına bakacağız.
O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Bir hastane, bir çocuk için neden bu kadar zor bir yer? Yani bu durumu travmatik kılan şey ne? Emin olun, olay sadece hasta olmaktan çok daha derin. Kendimizi bir anlığına onların yerine koyalım. Bir çocuk için hastane ne demek? Aslında cevap çok basit. Kendi odası değil, kendi yatağı değil, etrafta tanımadığı yüzler, yabancı kokular var. Kısacası bildiği, güvendiği her şeyin bir anda ortadan kalkması demek.
İşte bu hissin temelinde yatan stres kaynakları bunlar. Düşünsenize, alıştığı her şey değişiyor. Ne yiyeceğine, ne giyeceğine, ne zaman uyuyacağına artık kendi karar veremiyor. Kontrol tamamen elinden gidiyor. Buna bir de canının yanacağı korkusu, ailesinden ayrı kalma ihtimali, etraftaki o korkutucu aletler ve sesler eklenince, evet, bu deneyim çocuğun güvenli dünyasına yapılmış bir saldırı gibi.
Ve işin ne kadar hassas olduğunu gösteren inanılmaz bir detay var. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki bir hemşirenin üzerindeki üniformanın rengi bile çocuğun kaygı seviyesini doğrudan etkileyebiliyor. O klasik beyaz önlükler renkli, desenli üniformalara göre çok daha fazla korku yaratıyormuş. İşte bu kadar küçük bir detay bile dengeleri nasıl değiştirebiliyor.
Peki, bu stresi her çocuk aynı şekilde mi yaşar? Tabii ki hayır. Şimdi yaş gruplarına göre çocukların tepkilerinin nasıl farklılaştığına bakalım. Çünkü bir bebeğin dünyası ile bir ergenin dünyası arasında dağlar kadar fark var. En küçüklerle, yani bebeklerle başlayalım. sıfır bir yaş arası bir bebek için en önemli şey ne? Güven. Anne babasının kokusu, sesi, varlığı, bütün dünyası bu. Hastane ortamı ve özellikle de ebeveynden ayrılık tam da o yeni yeşeren temel güven duygusunu kökünden sarsabilir.
Biraz büyüyüp bir üç yaş arasına geldiğimizde ise karşımıza ayrılık anksiyetesi krizi çıkıyor. Bu üç aşamalı bir fırtına gibi. İlk başta çocuk protesto eder, avazı çıktığı kadar bağırır, ağlar, annesini babasını ister. Sonra bir ümitsizlik evresi gelir, sessizleşir, içine kapanır, adeta bir yas halindedir. En son ve belki de en zoruysa inkar ya da kopma evresidir. Çocuk sanki alışmış gibi görünür ama ailesi geri döndüğünde onları reddeder. Bu aslında kendini daha fazla incinmekten korumak için kurduğu bir duvar.
Okul öncesi dönem yani üç altı yaş bambaşka bir dünya. Bu yaşlardaki çocukların düşünce yapısı biraz büyülüdür. Yani hasta olmayı yaramazlık yaptıkları için aldıkları bir ceza sanabilirler. Ve en ilginci beden bütünlüğüyle ilgili çok somut korkuları vardır. Mesela bir iğne yapıldığında içindeki her şeyin o delikten akıp gideceğini düşünebilirler. Kulağa garip gelse de onların dünyasında bu çok gerçek bir korku. Okul çağına geldiğimizde ise yani altı on iki yaş grubunda öncelikler değişir. Onlar için artık kontrol, başarı ve arkadaşlıklar çok önemli. Hastanede olmak demek bu üç alanda da büyük bir kayıp demek. Okuldan geri kalma, arkadaşlarını kaybetme korkusu, bedenlerindeki değişiklikler ve hatta ölüm korkusu gibi daha soyut kaygılar ön plana çıkmaya başlar. Ve geldik ergenlik dönemine, belki de en karmaşık dönem. on iki on sekiz yaş arası bir genç için en değerli şey nedir? Bağımsızlık ve kimlik. Hastane ortamı ise bunun tam tersini dayatır. Bağımlılık, kontrol kaybı, özel alanın ihlali. Dış görünüşlerindeki bir değişiklik veya arkadaşlarından uzak kalmak, onların ben algısına yapılmış doğrudan bir saldırı gibidir.
Ama unutmayalım, bu denklemde sadece çocuk yok. Bir çocuğun hastalığı aslında tüm aileyi merkezine alan bir krizdir. Tıpkı suya atılan bir taş gibi, dalgaları herkese yayılır.
Anne babaların yaşadıklarına bakalım. Bir yanda çocuklarının acısını dindirememenin verdiği o derin çaresizlik. Diğer yanda neden benim çocuğum diye başlayan bir öfke, acaba benim bir hatam mı var diye içlerini kemiren bir suçluluk duygusu. Tüm bunların ortasında o karmaşık tıbbi dünyada hissettikleri o büyük güçsüzlük gerçekten çok ağır bir yük.
Peki ya kardeşler? Onlar genellikle bu hikayenin sessiz kahramanları ya da daha doğrusu sessiz kurbanlarıdır. Hem kardeşleri için endişelenirler, hem de tüm ilginin ona kaymasından dolayı kıskançlık ve öfke duyabilirler. Hatta bazen geçmişte ettikleri bir kavga yüzünden kardeşlerinin hastalandığını düşünüp inanılmaz bir suçluluk duyabilirler. Onların da desteğe ihtiyacı var.
Evet, tablo biraz karanlık görünüyor olabilir. Ama neyse ki modern tıp bu psikolojik yaraları da iyileştirecek harika yöntemler geliştirdi. Şimdi hastalığı değil, çocuğu ve aileyi bir bütün olarak ele alan bu iyileştirici yaklaşımlara bakalım.
İşte bu yeni yaklaşımın adı atravmatik bakım. İsmi biraz teknik gelebilir ama anlamı çok basit, travma yaratmayan bakım. Yani amaç çocuğun ve ailenin yaşadığı stresi, korkuyu, acıyı en aza indirmek. Tıpkı Hipokrat yeminindeki gibi önce zarar verme ilkesini sadece bedene değil, ruha da uygulamak.
Peki bunu nasıl yapıyorlar? Üç temel prensip üzerine kurulu bu sistem. Birincisi, ne olursa olsun aileyi ve çocuğu ayırmamak. İkincisi, çocuğa kaybettiği kontrol duygusunu geri vermek. Ona küçük de olsa seçenekler sunmak, rutinlerini devam ettirmek. Ve üçüncüsü, hem fiziksel hem de duygusal acıyı ciddiye alıp yönetmek. Bu kadar basit ama bir o kadar da etkili.
Atravmatik bakımın en yakın dostuysa aile merkezli bakım felsefesi. Buradaki anahtar kelime ortaklık. Artık doktorlar ve hemşireler aile için bir şeyler yapmıyor, aile ile birlikte bir şeyler yapıyor. Çünkü herkes biliyor ki bir çocuğun en büyük ilacı ve en büyük gücü kendi ailesidir.
Bu ortaklığın dört temel taşı var. Bir, ailenin değerlerine, kültürüne ve en önemlisi kendi çocuğu hakkındaki bilgisine saygı duymak. İki, bilgiyi açık, dürüst ve anlaşılır bir şekilde paylaşmak. Üç, aileyi istedikleri ölçüde kararlara ve bakıma dahil etmek. Ve dört, tedavi planlarını birlikte oluşturmak. Bu dört ilke bir araya geldiğinde aile pasif bir izleyici olmaktan çıkıp sürecin aktif bir parçası haline geliyor.
Tüm bu harika felsefelerin ortasındaysa sihirli bir araç var. Oyun. Evet, bildiğimiz oyun. Çocuk için oyun, o yabancı ortamda kendini normal hissetmesini, kontrolü eline almasını sağlayan bir kaçış yolu. Sağlık ekibi içinse paha biçilmez bir fırsat. Oyun sayesinde çocuğun ne hissettiğini anlarlar, korkularını giderirler ve en önemlisi aralarında bir güven bağı kurarlar. Oyun burada sadece bir eğlence değil, bir tedavi yöntemi.
Ve bu bizi son bir düşünceye getiriyor. Eğer biz en zor yerlerden birinde, bir hastanenin soğuk duvarları arasında bir çocuğu ve ailesini bir bütün olarak görüp onlara bu kadar şefkatli ve saygılı yaklaşabiliyorsak, bu dersi neden hayatımızın diğer alanlarına taşımayalım? Aynı empatiyi, aynı ortaklık ruhunu okullarımıza, iş yerlerimize, hatta kendi evimize taşıdığımızı bir düşünsenize. Belki de gerçek iyileşme tam da burada başlıyordur.